Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Her zaman yaptığımız gibi her bir ifadenin kökünü elde etmeye çalışalım. X eksi 3 üzeri 2018 ile başlarsak sıfırın bütün kuvvetleri 0 olduğu için x eksi 3 eşittir 0. Buradan da x eşittir 3 olur. Burada x eşittir 3'ün yanına bir ç harfi yazıyoruz. X eşittir 3'ün çift katlı kök olduğunu belirtme adına burada kuvvetteki sayımız 2018 çift olduğu için buradan elde ettiğimiz x eşittir 3 kökü de çift katlı kök oluyor. Birazdan soru içerisinde çift katlı köke değineceğiz. Diğer ifade x artı 1 üzeri 7 üzeri 5'e bakalım. Yine x artı 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1. Burada kuvvetteki sayının tek olduğuna dikkat edelim. 5 eksi x üzeri 72 eşittir 0'dan 5 eksi x eşittir 0. Buradan x eşittir 5 elde ederiz ki kuvvetteki sayı 72 yine çift olduğu için buradan elde ettiğimiz kök de çift katlı kök olmuş oldu. Bu nedenle yanında yine Ç harfi yazalım. Çift katlı kök olduğu belli olsun. Son olarak x eksi 4 üzeri 91 ifadesinin kökü de x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4 olur. Burada yine 91'in tek olduğuna dikkat edelim. Böylece elde ettiğimiz kökler 3 çift katlı olmak üzere eksi 1, 5 yine çift katlı ve 4 kökleri oldu. En küçük kökümüz eksi 1, sonra 3, sonra 4 ve sonra 5. Burada 3 kökü çift katlı olduğu için tabloda da yine belli olması adına şu şekilde iki tane sembolle gösterelim. 4'e yine normal işaretimizde 5 de çift katlı olduğu için onu da yine iki tane sembolle bu şekilde göstermiş olalım. Çift katlı oldukları belli olsun. En sağda hangi işaretle başlayacağımızı tespit edersek burada x'in işareti artı ve pozitif sayıların bütün kuvvetlerinin pozitif olduğunu biliyoruz. Bu nedenle burası artı oldu. Burada x'in işareti artı ve pozitif sayıların yine bütün kuvvetleri pozitif olduğu için artı yazdık. Burada x'in işareti eksi. Bununla birlikte parantezin dışında kuvvetteki sayının 72 yani çift olduğunu görüyoruz. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olacağı için buraya yine artı yazıyoruz. Burada x'in işareti artı ve pozitif sayıların belirttiğimiz gibi bütün kuvvetleri pozitif olduğu için buraya da artı yazdık. Böylece artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz.
Artı işaretiyle başladık ve çift katlı bir kökle karşılaştık. Çift katlı kökle karşılaştığımızda aynı işaretle devam ediyoruz. Yani işaret değiştirmiyoruz. Şu ana kadar her köke geldiğimizde işaret değiştiriyorduk. Çift katlı köklere geldiğimizde işaret değiştirmiyoruz. Burada yine köke geldik, işaret değiştiriyoruz, eksi yaptık. Çift katlı köke geldiğimiz için işaret değiştirmiyoruz, eksi yazıyoruz. Burada çift katlı olmayan bir kök var. Dolayısıyla işaret değiştiriyoruz, eksi artı yaptık. Böylece bundan sonra çift katlı köklerle karşılaştığımızda işaret değiştirmeyeceğimizi ifade etmiş olduk. Çift katlı kökün hemen sağında ve hemen solunda aynı işareti kullanıyoruz. Aynı işaret olmalı. Neden çift katlı kökün sağında ve solunda aynı işareti kullandık? Buradaki 3 kökü üzerinden ifade etmeye çalışalım. Burada 4 köküyle karşılaşınca artıdan eksiye geçmiştik. 3 köküyle karşılaşınca yine eksiyle devam ettik. Neden? İşareti değiştirmedik. İfadeye gittiğimizde x yerine 3'ten büyük sayılar verdiğimizde 3'ten büyük bir sayıdan 3 üzeri b olarak ifade edelim. 3'ü çıkardığımızda sonuç pozitif olur. Ve pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olacağından bu ifade pozitif olur. X yerine 3'ten küçük bir sayı verirsek 3 üzeri k ile ifade edelim. 3'ten küçük bir sayıdan 3'ü çıkarmamız durumunda negatif olur. Bununla birlikte kuvvetteki sayı çift olduğu için negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olacağı için sonuç yine pozitif olur. Böylece 3'ten büyük sayılar için veya 3'ten küçük sayılar için iki durumda da bu ifadenin işaretinin pozitif olduğunu gördük ki ifadenin işaretinin pozitif olması bu ifadenin genel olarak bütün ifadenin işareti üzerinde etkisiz kalacağı anlamına gelir. Pozitif bir sayıyla yine pozitif bir sayıyı çarparsak sonuç pozitif olur. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayı çarparsak sonuç negatif olur. O halde pozitif bir sayıyla bir sayıyı çarptığımızda çarpılan sayının işaretine göre sonucun işareti belirlenir diyebiliriz. Pozitifle çarpıyorsak pozitif, negatifle çarpıyorsak negatif oluyor. O halde pozitif bir sayının işaret noktasında etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Buradaki ifade de daima pozitif olduğu için 3'ten büyük ve 3'ten küçük sayılar için genel olarak belirttiğimiz gibi ifadenin işareti üzerinde etkisiz kalır. Bu nedenle 4 kökünden sonra artıdan eksiye geçmiştik. Burada işaret değiştirmeden devam ediyoruz. Burada ifade ettiğimiz gibi 3'ten büyük sayılar veya 3'ten küçük sayılar vermemiz durumunda işaret noktasında bu ifade etkisiz kaldığı için genel olarak ifadenin işareti değişmemekte. Bu nedenle de aynı işareti kullanmaya devam ediyoruz. Sağ tarafta eksi olduğu için sol tarafta yine eksiyle devam ediyoruz. Böylece çift katlı bir kökle karşılaştığımızda neden işaret değiştirmediğimizi ifade etmeye çalıştık. Şimdi çözüm kümemizi yazmaya çalışalım. İfadenin sıfırdan küçük olmasını veya sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Sıfırdan küçük olduğu Aralıkların burası ve burası olduğunu görüyoruz. O halde eksi 1 küçüktür x küçüktür 4 yazabiliriz. Şimdi eksi 1, 3, 4 ve 5 köklerini inceleyelim. Burada eksi 1 ve 3 değerleri üst tarafın köklerinden karşımıza çıkmıştı. Yani üst tarafı 0 yapan değerler. 0'ın 0'dan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağından ve ifadenin de 0 olması istendiğinden o halde bu değerleri çözüm kümesine almalıyız. O halde eksi 1 tarafına eşitlik koyuyorum. 3 de bu aralık içerisinde olduğu için 3'ü de almış olduk. 4 ve 5 kökleri ise paydadan gelen köklerdi. Paydayı 0 yaptığı için ifadeyi tanımsız yapacaktır. O nedenle onları çözüm kümesine almayacağız. 4 tarafına eşitlik koymuyoruz. 5'i de ayrıca çözüm kümesine dahil etmiyoruz. Böylece çözüm kümesini eksi 1, 4 aralığı eksi 1 dahil olmak üzere elde etmiş olduk. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Eşitsizliğin her iki tarafını x artı 2'nin karesiyle çarpmak istiyoruz. Burada x'in eksi 2'den farklı olduğunu düşünelim. Eksi 2 paydayı 0 yaptığı için eksi 2 artı 2 0 olur. Buradan 0'ın karesi 0 olur. Dolayısıyla x eksi 2 olmamalı. Bu durumda x artı 2'nin karesi pozitif olur. Kuvvetteki sayının çift olduğuna dikkat edelim. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif, negatif sayıların da çift kuvvetleri pozitif olduğu için böylece x artı 2'nin karesi daima pozitif olur. Bir eşitsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıyla çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Böylece x artı 2'nin karesi ile x artı 2'nin karesi sadeleşir. Bizim de amacımız bu sadeleştirmenin olmasıydı. Böylece 9x artı 4 büyüktür x artı 2'nin karesi olur. Paydadaki x artı 2'nin karesinin sadeleşmesini istiyorduk. Bu nedenle her iki tarafı x artı 2'nin karesiyle çarpmış olduk. X artı 2'nin karesini açtığımızda x kare artı 4x artı 4. Buradan da 9x ve 4'ü eşitsizliğin diğer tarafına gönderirsek x kare eksi 5x olur. Artı 4'ler sadeleşir. Bu eşitsizliği de şu şekilde yazabiliriz. X kare eksi 5x sol tarafa alalım. Şöyle küçüktür 0 şeklinde de yazabiliriz. X parantezine aldığımızda x eksi 5 küçüktür 0. Buradan da her bir ifadenin kökünü elde edersek buradan x eşittir 0. Buradan da x eşittir 5 olur. Böylece iki tane kökümüz var.
Küçük kökümüz 0, büyük kökümüz 5. En sağda hangi işaretle başlayacağız? X kare işaretine baktığımızda artı olduğunu görüyoruz. Artı ile başladık. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı olur. İfadenin sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. O halde 0 ile 5 aralığını alıyoruz. Böylece x'in 0 ile 5 aralığında olduğunu elde etmiş olduk. Bize eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı soruluyor. Bu aralıktaki x tam sayıları 1, 2, 3 ve 4. Bunların toplamı da 10 olur. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Burada mutlak değerli iki ifade görüyoruz ve bir mutlak değerin alabileceği en küçük değerin 0 olduğunu biliyoruz. Bir mutlak değer negatif olamıyordu. 0 veya pozitif değer alıyordu. 0 olması durumunu sorunun son kısmında inceleyeceğiz. Mutlak değerin pozitif olduğunu düşünürsek, daha önce de ifade ettiğimiz üzere pozitif bir ifade burada ifadenin genel olarak işareti üzerinde etkisiz kalacaktır. Daha önce izah ettim. Çünkü belirttiğimiz gibi ifadenin işareti üzerinde etkisiz kalıyor. Benzer biçimde bu mutlak değerin de pozitif olduğunu düşünürsek bu ifadede yine ifadenin işareti üzerinde etkisiz kalacağı için ona da eşitsizlik tablosunda yer vermeyeceğiz. O halde iki tane ifademiz var. Bunların köklerini elde edersek her zaman yaptığımız gibi x eksi 1 eşittir 0'dan bu ifadenin kökü 1 ve 2x eksi 6 eşittir 0'dan bu ifadenin kökü de 3 olur. Tabloda göstereceğimiz köklerimiz 1 ve 3. Hangi işaretle başlayacağımızın tespitini yapalım. X'in işaretinin burada artı olduğunu görüyoruz. Burada x'in işareti yine katsayısı 2 ve işareti artı. Buradaki mutlak değer için artı ve buradaki mutlak değer için de artı demiştik. Böylece artı işaretiyle başlayacağımızı anlıyoruz. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı şeklinde olur. İfadenin sıfırdan küçük veya sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Sıfırdan küçük aralığın burada olduğunu görüyoruz. Böylece x'in 1 ile 3 arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 1 ve 3 köklerini inceleyelim. Ayrıca belirttiğimiz gibi mutlak değerlerin sıfır olması durumunu da inceleyecektik. Sorunun başında belirtmiştik. 1 ve 3 kökleri üst taraftan elde ettiğimiz kökler, yani üst tarafı 0 yapan değerler, sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağından ve soruda da ifadenin 0 olması istendiğinden o halde bunları çözüm kümesine dahil etmeliyiz. 1 ve 3 tarafına eşitlik koyduk.
X eksi 10'un mutlak değeri de yine üst tarafta olan bir ifade ve bu ifadeyi 0 yapan x değerinin 10 olduğunu görebiliyoruz. 10 eksi 10'dan 0 olur. O halde 10 değeri yine üst tarafı 0 yaptığı için 0'ın 0'dan farklı bir sayıya bölümü 0 olacağından 10'un da yine çözüm kümesine dahil edilmesi gerektiğini anlıyoruz. Paydayı 0 yapan 2 değerinin ise x'e 2 verdiğimizde 2 eksi 2'den payda 0 oluyor. Paydanın 0 olması durumunda ifadenin tanımsız olacağını biliyoruz. Bu nedenle 2'nin çözüm kümesinde yer almaması gerekiyor. O halde şu şekilde yan tarafa ifade edelim. X'in 10 olması durumunda eşitsizliğin sağlandığını ifade etmiştik. 10 çözüm kümesinde yer almalı ve 2'nin de paydayı 0 yaptığı için çözüm kümesinde yer almaması gerektiğini ifade etmiştik. Bu söylediklerimizi de buraya ifade etmiş olduk. Böylece eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamını hesaplarsak bu aralıkta 1, 2 ve 3 tam sayıları var. Bununla birlikte 2'nin çözüm kümesinde olmaması gerektiğini ifade etmiştik. O yüzden 2'yi almıyoruz. Buradan 1 ile 3'ü aldık ve bir de x'in 10 olacağını, 10 olabileceğini ifade etmiştik. O halde eşitsizliğini sağlayan tam sayıların toplamı 14 olur. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Burada x eksi 2'nin karesinin yerine mutlak değer x eksi 2'nin karesi yazabileceğimizi biliyoruz. Daha önce bu kullanımı yapmıştık. X eksi 2'nin karesinin yerine mutlak değer x eksi 2'nin karesi yazabiliriz. Böylece mutlak değer x eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı mutlak değer x eksi 2, 8'i de sol tarafa alırsak eksi 8 küçüktür 0 olur. Hem burada hem de burada mutlak değer x eksi 2 ifadesini görüyoruz. Mutlak değer x eksi 2'ye yeni bir isim verirsek, a dersek ve ifadeyi buna göre yeniden yazarsak a kare eksi 2a eksi 8 küçüktür 0 olur. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayırırsak eksi 8'i eksi 4 ile artı 2'nin çarpımı olarak düşündüğümüzde ve topladığımızda eksi 2'ye ulaşıyoruz. O halde bu ifadeyi a eksi 4 ile a artı 2'nin çarpımı olarak yazabiliriz. Neye a demiştik? Mutlak değer x eksi 2'ye. O halde a yerlerine mutlak değer x eksi 2 yazarsak mutlak değer x eksi 2 eksi 4 çarpı mutlak değer x eksi 2 artı 2 küçüktür 0 olur.
Bir mutlak değerin alabileceği en küçük değerin 0 olduğunu biliyoruz. O halde buradaki mutlak değer en küçük değeri olan 0'ı alırsa burada da artı 2 olduğuna göre 2 ile topladığımızda bu ifadenin alabileceği en küçük değerin 2 olduğunu söyleyebiliriz. En küçük değerin 2 olması bu ifadenin bize pozitif olduğunu ifade eder. Bu ifade pozitif olduğuna göre ve sonucunda sıfırdan küçük yani negatif olacağını düşündüğümüzde bu ifadenin negatif olması gerektiğini anlıyoruz. Negatifle pozitifi çarparsak sonuç negatif olur. Böylece mutlak değer x eksi 2 eksi 4 ifadesinin negatif olması gerektiğini elde etmiş olduk. Buradan da eksi 4'ü diğer tarafa gönderirsek mutlak değer x eksi 2 küçük 4 olur ki burada x eksi 2 sayısının eksi 4 ile 4 arasında olması gerektiğini biliyoruz. Mutlak değer konusunda bu tür eşitsizliklerden çözmüştük. Eksi 2'yi hem sağ hem de sol taraf artı 2 olarak gönderirsek eksi 2 küçüktür x küçüktür 6 olur. Böylece eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamını hesaplarsak bu aralıkta eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 tam sayıları var. Eksi 1 ile 1'i sadeleştirdiğimizi düşünürsek 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 5 daha 14 olarak eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamını elde ederiz.